Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Pocket Edition Murat'la Creative'in ikinci bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Evet Murat merhaba.
Merhaba, evet kopuyorum, zıptı çıktı yapıyorum.
Evet. Evet Murat'la Creative yaptık arkadaşlar bir önceki bölümde. Herkes görmüştü. Arkadaşlar facecam Murat'la yapmayacağım facecam. Murat şu an yanım. Evet ne yapıyoruz? Murat ne yapalım? Bekle, kırma.
Aa, kırdım.
Kırma. Gel dışarı gidelim. Beni takip et.
Hadi. Ama olta burada kaldı.
Tamam sen beni takip et. Gel.
Nerede kapı oğlum?
Gel lan gel. Oğlum girme.
Nereye gidelim?
Gel gel şimdi. Gel.
Akşam örümcekler var.
Tamam boş ver sen gel bir. Ha yanıma gel. Yanıma gel. Tamam yanıma gel. Bekle Murat. Yanıma gel. Yanıma gel.
Ya boş ver ya. Daha oldu. Uçuyorum ben.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. 2 dakikalık bir videoyu durdurdum. Kapı çaldı arkadaşlar. Murat da sağ olsun biraz durdu. Evet Murat neredesin sen? Nereye gidiyorsun oğlum?
Yanındayım.
Tamam gel o zaman gel. Oğlum kastı oyun gel. Gel. Gel.
Şu kim ya, gelsene.
Hani ne? Herobrine.
Bunlar kim lan?
Herobrine mi acaba? <laughs> Hani nerede?
Bu şunlar bak.
Zombi zombi iskelet gel gebertek.
Oha! Sen nasıl büyüdün?
Ben büyümedim ki ben.
He?
Ben büyümedim be. Ben yerde değilim, havadayım bak. Gel gel yanımda. Yanıma gel. Murat yanıma gel.
Neredesin ki?
Buradayım.
Gidiyorsun, tamam.
Tamam gel. Gel bir.
Geldim.
Bugün burayı güzelleştirsek mi?
Eşya koyalım.
Tamam gel eşya koyalım.
Ben koyuyorum.
Burası yatakhane olsun senin yaptığın. Veya benim yaptığım yatakhane olsun. Burası eşya olsun ha. Hadi. Eşyaları koy. Benim koyduklarımı koyma ama. Yatak da koyma ha. Yatakhane benim evim. Hemen arkadaşlar biz koyuyoruz. Murat gel. Bekle tamam. Ben koyuyorum. Bekle tamam benim koyduklarımı koyma.
Sen koy, ben gidiyorum.
Tamam sen git.
Ben gidiyorum haberin olsun.
Tamam.
Senin evine mi, nereye gideyim?
Benim evime yatak koy.
Kaç tane koyayım ben?
Biraz koy işte. İki tane koy.
Ben şimdi bu yeri
Arkadaşlar bu arada bu videolarda facecam olmayacak. Söylemiştim ama tekrarlayayım. Yani neden facecam yapmıyorsunuz falan filan diye demeyin. Facecam olmayacak arkadaşlar. Gel Murat gel. Gel.
Dur lan.
Oğlum yapma oltayı işte, yapamıyorsun. Gel. Koyma koyma daha, yeter yeter ya. Koyma koyma. Oğlum koyma koyma, çok kötü gözükür.
İki tane dolap falan koydun mu?
Dolap koydum işte. Tamam. Gel şunu koy.
Hayır be.
Tamam. Oğlum, Allah çarpsın Murat ya. Ne yapıyorsun?
Dur seni döveyim.
Kırdı kapıyı. Dövemezsin ki.
Dur.
Çünkü bana vuramıyorsun.
Neredesin?
Heh, vur hadi vur.
Neredesin?
Şimdi ben geliyorum. Bekle.
Vuramadım.
Bekle. Bekle sen orada bekle. Önüne baksana. Önüne bak önüne.
Aa kim?
<laughs> Önüne durak koyuyor. <laughs> Gel gebert hadi. Hadi gebert. Gel lan gel. Gel hadi gel.
Sen mi yaptın bunu?
Evet. <laughs>
Ya git lan yalancı.
Vallahi ben yaptım.
Nasıl yaptın?
Ben yaparım.
Nasıl yaptın?
Çok kolay yaparım ben. Ya bir şey yok bir şey.
Nasıl yaptın söyle. Ya söyle.
Ne? Şöyle şu siyah yumurtadan al. Siyah yumurta. Siyah yumurtadan al. Hemen koy. Koyma lan, yeter yeter, koyma çok. Çok koyma, evimizi basacaklar. Koyma lan koyma.
Kaçalım.
Kaç oğlum kaç kaç. Ama Creative'deyiz, neden kaçıyoruz ki gerçi? Oğlum Creative'deyiz be.
Dövelim şunları da.
Tamam da hadi. Elmas kılıç. Gel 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 Murat gel. Gel benim yanıma gel. Gel gel. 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 Gel şuraya. Gel Murat. Gel. Buraya gel. Gel buraya. Lan neredesin? Neredesin? Ha, gel şuraya. Şimdi seninle bir yarış yapacağız.
Neresi?
Gel. Yanıma gel. Gel gel sen. Bir şey değil be, gel. Balık tutma yarışı.
Aa gel.
Gel hadi.
Yarış değil ama.
Gel burada bir yarış.
Nasıl tutalım?
5 tane balık tutan kazanır. İlk 5. Ama Creative'den almak yok, söyleyeyim. Hadi. Bekle. Al şeyini. Oltanı al.
Attım ben.
Tamam sen oradan ben buradan. Atıyoruz. Hadi başla. Oğlum denize girmek yok.
Var bana ne?
Tamam gir. Balıklar gelmeyecek. Bekle.
Hadi hadi. Hadi balık hadi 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 hadi. Hadi hadi koçum hadi. Hadi be. Murat'a gelecek, hayır. Aha geliyor benimki.
Nerede ki?
Aha geliyor. Aha geldi. Geldi, aldım lan, geldi. Aldım aldım aldım. Aldım, balık geldi. Bir. Aa, buraya geliyor. Aha geldi. Hadi be, kaçırdım. Bekle. Ha. Sana geldi mi? Hadi. Hadi balık. Arkadaşlar balık tutma gibi yarışlar yapacağız bu arada kanalda. Çok böyle yarış olacak. 7 dakika olmuş Murat. 10 dakikada bitirelim. Bekle. Gelme lan yanıma. Gidecek balık şimdi.
Ben de yukarı çık.
Denize atlarsa tabii balık gider. Gelmez balık. Ama yanıma attı ya. Hilekar. Aa geliyor Murat'a. Aa Murat'a geldi. Ya geldi ya. Ay, of be. Aha bana geliyor. Aha geldi ya. Alamadım ya. Alamadım ya. Ne kadar şanslısın ya. Oo, daha senin taktiğini kullanacağım. Hilekar Burak. Aha geliyor.
Hilekar bırak.
Bekle. Evet arkadaşlar. Şu an durum 1-1. Aha Murat'a geliyor. Ya iki oldu Murat ya. Ya Allah kahretsin. Hep ona geliyor ya. Hilebaz. Oğlum hep ona geliyor.
Ben derine gideceğim.
Aha bana geliyor. Aha geliyor. Geliyor. Geldi mi? Aldım. Olta geldi. Yemin ederim olta geldi. Arkadaşlar gördünüz mü? Olta geldi. Yemin ediyorum olta geldi. Sayarım abi vallahi. Oltayı da sayarım.
Bana ne?
Ya yürü.
O balık mı?
Tamam boş ver hadi. Acıdım sana.
Ben gidiyorum ya.
Tamam yarış bitti, evet. Diskalifiye oldun. Nereye gidelim?
Balık tutmaya.
Oğlum balığı bırak ya, balığı bırak. Şeye bak, gel gel gel. Benim yanıma gel. Gel. Gel gel. Gel. Takip et beni. Gel. Takip et. Dur dur. İn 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 in. Tam yanıma gel. Tam yanıma gel. Tam yanıma gel.
Gel. Arkadaşlar Murat ne yapıyor? Ne yapıyor Murat? Şu anda arkadaşlar yorumlara beklerim. Murat'ın ne yaptığını yorumlara yazabilirsiniz. Murat 009 ne haber? Şimdi. Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum yapma lan. Ne yapıyorsun oğlum?
Sen ne yapıyorsun? Olta attın.
Atma atma yapma. Oğlum ya of. Bastılar burayı da işte. Oğlum yapma diyoruz. Şimdi ben bunlardan kurtulmak için buraya geldim zaten. Gel şuraya.
Aha! Tavşan! 2 tane.
Biri senin biri benim.
Bilirsek.
Biri senin biri benim vallahi. Aha. Lan ne oluyor? Aa! Gel gel balık tutmaya. Balık yağmur yağınca daha hızlı tutuluyor. Ya boşver boşver. Boşver.
Eve gideceğiz.
Bak Enderman'lere bak şimdi. Enderman'lere bak. Enderman'lere. Canları yakıyor. Gel eve gidelim. 10 dakika olmuş.
Nerede ki ev?
Benim eve gel, benim eve. Allah'ım yani.
Yıldırım.
Oğlum nereye gidiyorsun? Gel gel. Evet yıldırım çarptı. Şansa bak. Gel lan gel.
Şimdi bana çarpacak.
Gel.
Ya bunlar niye burada?
Oğlum sen nereye gidiyorsun? Gel koyma. Gel benim eve. Yatağa yatağa.
He.
Yatağa gel.
Akşam mı oldu?
Tamam boş ver sen gel yanıma. Gel yanıma. Gel. Gel be hadi. <laughs> Gel hadi. Gel hadi gel. Gel gel hadi ya. İzin verdim hadi. Gel gel. Bir izin verdiğime pişman etme. Bitirek mi?
Nasıl?
Bitirek mi?
Bitir.
Bitirek. Tamam. Arkadaşlar Murat'ın onayıyla bitiriyoruz. Arkadaşlar devamı gelecek bu serinin. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın diyoruz. Hoşçakalın.